Bir e, durumdur. Birinci katında mutfak vardır. Çırahane vardır, yatak odaları vardır. Arka tarafta geçişler ve tüneller vardır. Gizli tehlike anında tıpkı biraz önce Kaymaklı'da gördüğümüz gibi sürgü taşları mevcuttur. dört nokta seksen sekiz eninde, elli beş altmış santim boyunda, fakat birçoğu bunun çok daha fazla on katı kadar hacim büyüklüğünde ve ağırlıkları beş yüz kiloya yaklaşan, yarım tona yaklaşan sürgü taşları içerisinde bulunmaktadır. Ha, burada genel bir yemekhane vardır. O yemekhanede biraz sonra yukarıda göreceğimiz bir yerde üç tane odanın birbirleriyle iç geçişle bağlantısıyla ortaya çıkacak. Burada şapel ve kilise göreceğiz. Şapel nedir, kilise nedir? Şapel küçük, bizim mescit karşılığı demiştim. Kilise de cami karşılığı demiştim. Burada katedral yok. Bu insanlar geçimlerini neyle sağlıyorlardı? Bu insanlar geçimlerini burada toplayıcılık, avcılık ve tarımı, tarımı çok sonra ortaya çıkardı.
Tamam, hadi görüşürüz Türkan, bay bay.
Biraz aşk yani tembelliğine.
Aşkım şimdi bu kayma.
Tamam aşkım, teşekkür ederim.
Çünkü burası kayma.
Buralara kaynak olur.
Kaykından çok ben düşme.
Ay, hepimiz belimize bağladık ya. Evet. Çok güzel oldu.
Burada içeride gördüğünüz renklerin hiçbiri kimyasal değil.
Ne kadar alacak?
Doğal yollar.
Salta, Roquefort, yo no me eché a reír porque soy muy prudente. Y como eso, muchas cosas. Que yo no pregunto, escucho, porque yo de esto.
Nunca
Nunca le como ahora
Y
bueno, estamos haciendo Se debió de hacer lo del retorno del Jedi. Pero no, no voy a... Muy bonito. Es distinto.
Ama da vorne ist es, glaube ich, besser, wo der Mann sitzt, ist es, glaube ich, auch schon höher. Nein, die, die rein wollen, sich...
Wo wollen Sie denn rein? Wo ist denn da so?
Ja, wollen wir oder wollen wir nicht? Wo ist der da? Da. Bin ich ja die Also,
Ich und der Lukas sind für gegen rein.
Ja, wir müssen auch nicht alle reingehen.
Anne çek beni. Anne! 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 Bir dakika sonra oradayım. Hayır biliyoruz. Çekme.
Gut im Oktober, aber das sind elf Nächte vierzehn da ist es
On birinci yüzyılın ortasına ve on ikinci yüzyılın başına
Çalışıyorsa pazartesi günü verme.
E, kilisedir. Bunlar şu kısımlar sonradan onarılmıştır. Hala da
Ya içi bitti bu hafta sonu.
Çünkü yakın bir gelecekte artık biz bunları da göremeyeceğiz. Yani belki birkaç
Evet, kağıdı
Ölmez de zaman sınırı varsa ona dikkat etmek zorunda herkes.
Ama üç dakika kimse bir şey anlamıyor zaten.
Anlamıyor ama
Siz girdiğinizde siz de dört dakika duracaksınız. Ne hiçbir şey değişmeyecek.
dört dakika durmuyoruz. Hadi saat mefhumuna dikkat ediyoruz.
Neyse iyi günler yani.
Güle güle yani.
Neler oluyor?
Bağıralım mı canım? Eyale olmaz, eyale olur. Ne? Çakır, çakır maçları.